Merhaba İndirim Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere on üç Mart Perşembe günü A yüz bir marketlerinde ki indirimleri göstereceğim. Dörtlü Ülker çikolatalı keyif paketi yetmiş lira. Biskrem Ekstra otuz beş lira. Crispy Cracker çeşitleri yedi lira. Torku Antep fıstıklı çikolata elli lira. Torku çikolata otuz beş lira. Torku sütlü otuz beş gram çikolata yirmi lira. Torku Antep fıstıklı otuz gram otuz lira. Üçlü Tadelle fındıklı çikolata altmış dokuz lira. Dörtlü Torku Yer fıstıklı karamelli çikolata otuz beş lira. Nestle çikolata damak çeşitleri elli lira. Tofita altı lira. Mispon şeker on beş lira. Olips şeker on beş lira. Şıp Sevdi on beş lira. üç litre kola Turka elli lira. Portakallı gazoz kırk yedi lira. Just soğuk çay çeşitleri otuz lira. Slappy hijyenik ped otuzlu seksen lira. Fön sütü yüz otuz lira. Vücut losyonu doksan lira. Diş ipi yirmi sekiz lira. Dörtlü klozet bloğu yüz yirmi lira. Çamaşır suyu doksan beş lira. Cif mutfak temizleyici elli yedi lira. Fırın ve ızgara temizleyici yetmiş beş lira. Tam yağlı dilimli tost peyniri iki yüz altmış lira. Dilimli çedar peyniri yüz yirmi beş lira. Yarım yağlı süzme peynir yüz yirmi beş lira. Taze beyaz peynir elli beş lira. Şişe ayran on iki lira. Kefir otuz lira. Krem peynir yetmiş iki lira. Kakaolu fındık ezmesi doksan lira. Koska üzüm pekmezi yüz lira. Emsal fıstık ezmesi yetmiş beş lira. Kuşburnu marmelatı doksan lira. Hazıya yemek etli kuru fasulye elli lira. Hazır yemek bulgur pilavı kırk lira. Dondurulmuş patates iki yüz otuz lira. Dondurulmuş baget piliç doksan beş lira. Dondurulmuş kıymalı pide yüz yirmi lira. Dondurulmuş tepsi künefe yüz elli lira. Koçbaşı nohut kırk beş lira. Anadolu fasulye elli yedi lira. Oba makarna çeşitleri on altı lira. Pilavlık bulgur elli dört lira. Trakya pilavlık pirinç iki yüz elli lira. Salatalık turşusu yüz kırk lira. Karışık turşu yüz on lira. Biberiye turşu iki yüz lira. Orkide zeytinyağı dört yüz lira. Orkide ayçiçek yağı yüz yirmi lira. Oyuncak çalışma masası yüz doksan lira. Oyuncak çöp kamyonu iki yüz otuz lira. Oyuncak dozer yüz altmış lira. Oyuncak tır yüz yetmiş lira. Oyuncak çay seti yüz yirmi lira. Oyuncak piknik çantası yüz yirmi lira. Akrobasi oyuncak seti üç yüz lira. Temalı arabalar yüz elli lira. Oyuncak parça yapboz seksen lira. Aldın aldın ürünlerini alarak beş ile yirmi lira arasında para puan kazanabilirsiniz. Diğer indirimlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.